Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Bu ülkede altı dakika boyunca bir kedi tekmeleyerek öldürüldü. Katili dışarıda. Bu ülkede kediler sokakta asitle yakıldı. Katili dışarıda. Bu ülkede bir adam köpeklere dört defa tecavüz etti. Fail dışarıda. Hayvanları koruyan bir dernek başkanı şu anda içeride. Bu size adaletli geliyor mu? Hayır. Hayvanların barınaklara kapatılması size adaletli geliyor mu? Hayır. Yeter artık. Bizim sıtkımız sıyrıldı. Hayvanları rahat bırakın. Hayvanların yakasından düşün artık. Üç yıl önce böyle bir problem yoktu. Üç yıldır trolleriniz, beslediğiniz o trollerinizle sanki sokakta hayvan sorunu varmış gibi bu nefreti pompaladınız. Lütfen ses çıkartın. Hayvanlara özür değil ömür borçluyuz. Öldürüle öldürüle beş bin yüz doksan dokuzu kazandılar onlar. beş bin yüz doksan dokuz çıkmadan önce zaten belediyeler zehirleme yapıyordu. Ve öldürüle öldürüle kazandıkları bu kanunu şu anda ellerinden almak istiyorlar. Vermiyoruz.